Anlaması da burayı çok zor. O yüzden dikkat et. Burada vereceğim şeyleri sana hiç kimse ne kadar para versen de anlatmayacak. Anladın mı? Evet, part 2 sohbete devam. Dediğim gibi burada çok hızlı bir şekilde zengin olunabilir. Kısa sürede direkt fakir olabilirsiniz, zenginseniz. Çok dikkat etmeniz gerekiyor. Sözlerimi diğer videoyla bağlamaya çalışacağım. O yüzden bu videoya direkt denk gelen varsa birinci partı izlemesini tavsiye ederim. Orada en baştan izleyin, yoksa ne diyorum, ne diyor lan bu adam falan filan diyebilirsiniz. Parayla çok fazla işim yok. İstediğim zaman trade ediyorum, istediğim zaman etmiyorum. Borsayı tavsiye eder misin? Hem ederim hem etmem. Dediğim gibi arkadaşlar, geçen günkü bir örneği vermiştim. Geçen videoda daha doğrusu sardalya sürüsü örneğini verdim. Sardalya sürüsünü para olarak algılayın okyanusta. Oraya yunus da, köpek balığı da, balina da, pelikan da, diğer avcı kuşlar da hepsi, martısı da hepsi saldırır. Çünkü böyle bir nimet hiçbir yerde onlar için yoktur ve bunu değerlendirirler. Forex veya borsada aynı, uluslararası para piyasalarda aynı bunun gibi bir nimettir. İyi bir avcıysanız, iyi bir avcıysan. Çünkü bu kadar nimeti hiçbir yerde bulman mümkün değildir arkadaşlar. Onu da söyleyelim. Aynı okyanustaki sardalya sürüsü. Bu sardalya sürüsüne saldırırken işte ne bileyim ben köpek balığı kafanı da koparabilir veya balina gelip seni de yutabilir. Bu tür riskleri de vardır. Bu yüzden de iyi avcılar sadece hayatta kalır. Doğadaki o denizdeki sardalya sürüsüne saldıran iyi avcılar gibi. Aynı trade'de de iyi traderlar sadece hayatta <laughs> kalır arkadaşlar. Bunu da söyleyeyim. Yani hayatta kalır derken trading'de var olur. Geçimin trading'den sağlar. Yani bir de birkaç tane trade, yani bu şu özeti diğer videodan bağlayayım. Şimdi devam edeceğim konuya. Dediğim gibi hiçbir videoya hazırlanmıyorum. İçimden ne geldiyse onu söyleyeceğim arkadaşlar. Size ne yaşadıysam onu söyleyeceğim ve nasıl çok paraya ulaşabilirsiniz borsa üzerinden bunları söyleyeceğim. Ve ileriki videolar hani ne yapacağım falan diyor diyenler var. İşte arkadaşlar sinyal de vereceğim, şunu da yapacağım, bunu da yapacağım. Yani bunlar hakkında hiçbir şekilde para istemiyorum, onu da söyleyeyim arkadaşlar. Kendime bir kemik kitle yapabilirim belki şey olur hani öğretme açısından falan. Bu videoları atacağım çünkü bu tarz videoyu gerçekten çeken yok. Yani ortada dolaşan işte 10 binlik, 50 binlik aboneleri görüyorum işte bu borsayla alakalı kanalları. Ya bakıyorum adam doğru düzgün bir şey bilmiyor. Yani şundan bahsedeceğim. Adam yılda %5 kazanabilen trader'a süper bir trader diyebiliyor bazı kişiler. <laughs> Bilmiyorum denk gelmişsinizdir.
Trading bu şekilde bir şey. Buradan size iyi bir örnek vereceğim. Hatta kişinin ismini vermeye gerek yok. 50 bin takipçisi falan var. Çok iyi bir insan olabilir. Çok hiç şey yapmıyorum yani. Nasıl diyeyim? Hani benim de 15-20 senelik bir trading geçmişim var. Borsa sonradan da Forex'te vesaireydi falan. Negatif bir yorum yapmak istemiyorum ama yanlış yönlendirilme var. Yani bunu çok ince bir detay. Burada trading yapmaya çalışan veya yapmayı bilen veya usta olan kişilere de söylüyorum. Sözüm ona, hepsine sözüm ona. Ya şöyle birkaç tane trader vardır arkadaşlar. Bir, geçimini bundan sağlayan. Yani geçimini bundan sağlayan derken normal bir iş kadar bir para kazanabilenler var. Hani bir çok daha fazlasını kazanan, bir de bu işten benim gibi inanılmaz fazla kazanıp yani köprüyü geçmiş olanlar var. Daha da örnekleyebiliriz de sıkmamak için öyle anlatacağım. Baktığım zaman yani birisi diyorsa size %5, %8, %10 en iyi traderlar bunları yapar. Bu çok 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 saçma ve yanlıştır arkadaşlar. Milyarder olanları biliyoruz Forex'te. Bu işi çözmek ile alakalı bir şey. Anlatabiliyor muyum? Ben birçok zamanında Çinliye de rast geldim. İnanılmaz paralar yapan. <laughs> Hani şöyle diyorlar. Sen kazanırsın %200, 300, 500, %1000 yaparsın atıyorum. Ama ondan sonra hepsini kaybedersin. Böyle bir şey de yok. Bunu diyen de çok saçmalamıştır. Bu kişinin ne kadar iyi bildiğiyle alakalıdır trading'i. Şimdi şuraya geleceğim. Mesela bu 50 bin kişi abonesi olan bu adam seyrek saçlı şahsiyet. Çok iyi bir insan olduğundan eminim ama çok iyi bir trader mı orada tabii ki de pek zannetmiyorum. Çünkü şöyle bir şey oluyor arkadaşlar insanlarda. Mesela risk reward sistem diye bir şey vardır arkadaşlar. 1'e 3, 1'e 2, 1'e 1,5, 1'e 5, 1'e 10. Bunu çok fazla duymuşsunuzdur. Çok fazla görmüşsünüzdür. Her yerde var. Mesela bir adam yıllarca işte zaten kendi hikayesini anlatıyor. Samimi olduğundan da kesinlikle eminim. İyi bir insan olduğundan da kesinlikle eminim. Yani öyle görünüyor. Tanışmışlığım falan yok ama ekrandan öyle görünüyor. Şimdi bu tarz kişilerde şöyle bir problem oluyor. Psikolojisi çöküyor. Çünkü ilk başta çok kaybetmiş. Size birinci partta da anlattığım gibi eğer varlıklı iseniz, yani varlıklı bir aileden geliyor iseniz büyük ihtimalle ilk başta tarlayı, marlayı, zart, zurt yani parayı neyiniz varsa basarsınız. İlk başta kazanırsınız veya kaybedersiniz. Kazansanız da her zaman kaybedeceksiniz. O da nasıl oluyor? Kazanınca şöyle bir şey oluyor. Bu saçsız arkadaşın hikayesini dinlemişsinizdir.
İlk başta kazandığını ve sonradan yani kazanıp kazanıp sonradan tekrar bütün parayı oraya basıp bütün parasını kaybettiğinden bahseder. Tarlalarını sattığından bahseder. Bu genelde gerçekten de böyledir. Bu yüzden bu kişinin hikayesine inanıyorum. Çünkü birinci partta da bahsettiğim gibi ben çok borsaya girip çok zengin olan kişi de gördüm. Çok fakirleşen kişi de gördüm. Bu şöyle bir şeye geliyor. Lafı biraz uzatıyorum ama gerçekten anlatması da anlaması da burayı çok zor. O yüzden dikkat et. Şimdi bir kişi ilk başta kazandığını kazandığını sonra işte daha fazla parayı koyup kaybettiğini ve sonra tarlayı koyup kaybettiğini ve bu işi öğrenmesi gerektiğini söylüyor. İşte bu tokadı yedikten sonra insan böyle bir kendine geliyor. İçine çöküyor, psikolojisi bozuluyor, felaket bir duruma gelir, tamam mı? Bu duruma gelmemek için önce illa ki illa bu işi düzgün öğrenin ki paranız varsa da cebinizde, çok paran varsa da girme, gidecek. Çünkü forex şöyledir veya borsa şöyledir. Önce verir ama insan psikolojisi dediğimiz şey, ya ben 100 koydum 500 aldım. Niye bugün de koyup tekrar 600'ü koyayım? 1200 alırım veya 10.000 alırım veya 100.000 alırım veya 1 milyon alırım. Hiç fark etmez. Paranın miktarının sınırı yoktur borsada arkadaşlar. Özellikle forex borsasında yoktur arkadaşlar. Miktarsız. Trilyoner de olabilirsin, tamam mı? Ama trilyonun varsa hepsini de kaybedebilirsin. Bu böyle bir şeydir arkadaşlar. Neyse, sonradan şöyle oluyor bu arkadaş ve bu arkadaş gibiler. Parayı kaybedince inanılmaz bir çöküntü yaşıyor. Bu işi ben öğreneyim. Bu iş 1'e 3'müş, 1'e 2'ymiş veya 1'e 1,5 reward'mış. Yani risk reward dediğimiz sistem şöyle. 1 liranı atıyorum riske atarsın. Bunun karşılığında 3 reward diyelim. Reward yani işte ödül. 3 alırsın. 1'e 3 olmuş oluyor. Tamam mı? Fakat bu tür kişiler çok büyük bir tokat yedikleri için kendilerine güvenleri azalmıştır ve başka bir strateji hayatları boyunca denemezler. Bu yoldan yürürler. 1'e 1,5, 1'e 2. Sıkıntı, bu tür kişilerdeki sıkıntı şu. Öyle bir tokat yedikleri zaman hiçbir zaman üste çıkmayı denemiyorlar. Yani benim seviyem bu. Demek ki bu iş bu kadar. Demek ki en fazla benim alabileceğim 1'e 1,5 ve 1'e 2. Ben bu şekilde devam edeyim. Şey gibi, rulet gibi oynayayım yani bunu gibi bir şey oluyor. Ve ben çok fazla kafamı yormayayım. İnanılmaz beyin fırtınaları yapmayayım. Bu şekilde rahatıma bakayım diyen traderlar vardır. Her zaman kaybettiğim paradan çok daha fazlasını almaya çalışman gerekiyor ve bu şekilde ben her şeyimi bu şekilde yaptım. Size de bunu, bu videoyu çekmemin de amacı burada böyle şeyler anlatılmaması. Birazcık da traderlar yalnızdır arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Yani sadece size hayır yapıyorum falan filan değil. Şimdi ben köprüyü geçen bir trader olduğum için Artık çok daha fazla vaktim var. Canımın istemediği zaman trade atmıyorum. Canım istediği zaman atıyorum. Şöyle söyleyeyim, ben bundan sonra trading'i bırakıp hiçbir şey yapmasam benim ömür boyunca yetecek zaten kendime param var. Ve bunun her kuruşunu dediğim gibi arkadaşlar borsadan kazandım ve şu soru soruyor ya işte borsadan zengin olan var mı? Var arkadaşlar, çok var. Hatta çok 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 yeteneklisi de var. Yani benim gibi birisinin buraya çıkmasının sebeplerinden birisi, birincisi trader yalnız olur arkadaşlar. Yani etrafınızda sizin kadar başarılı insanlar olmaz. Sizin kadar nasıl diyeyim para kazanabilen birisi olamaz. Hobileriniz aynı olamaz. Ve trading hakkında konuşmayı seviyorum. Bu sebeple de size bu videoları atacağım ve göstereceğim. Ve bir de çoğu kişi samimi değil arkadaşlar. Ya ben açıkçası böyle şeyden uğraşamıyorum, işte eğitim sat, şunu yap, bilmem ne falan filan. Birçok kişi işte benim Discord kanalımda veya vesairede de söylüyor işte şunu yapar mısın, özelden bana şunu yapar mısın, sana para veririm bilmem ne. Arkadaşlar benim sizin paranıza gerçekten ihtiyacım yok. Zaten Forex'i bilen kişi eğitim veya sinyal veya zırt pırt satmasına da gerek yoktur. Diyelim ki iyilik yapmak istiyorsun. Hadi birkaç kişiyi alırsın falan, eğitirsin. Güzel olur. Dediğim gibi benim gibi köprüyü geçmiş kişiler artık zamanımız bol yani. Hani benim gibi birisinin zamanı gerçekten vardır arkadaşlar. Ben gene de sabah gene erken kalkarım. Yani alışkanlık, yılların verdiği alışkanlık işte. Piyasa bitene kadar bazen bilgisayar önünden bile kalkmam. Ya da o gün derim ben bugün keyfime bakacağım, hiçbir şey yapmayacağım, gezeceğim, arabamla tozacağım vesaire, ailemle bir şeyler yapacağım derim. O gün hiç bakmam. Çünkü bende böyle bir hastalık var. Baktığım zaman chartlara falan sisteme baktığım zaman dalıp gidiyorum arkadaşlar. Bunu da buradan güzel söyleyeyim. Bu işi sevmek lazım. Yani nefret mi ediyorsun, seviyor musun? Bu işi ben sevdiğim için trading, yani traderlığı ben sevdim arkadaşlar ve ben bunda bir gelecek gördüğüm için buna devam ettim. Ve bu şekilde yapabildiğimi yaptım arkadaşlar. Yani hiç sevmiyorsan da, hiç bundan uğraşmam diyorsan da buna bulaşma derim. Ama bunda yani anlattıklarımdan bir şey anlayabildiysen ve mantıklı geldiyse bu örneklemeler kesinlikle kesinlikle tavsiye edebileceğim bir şey. Fakat paran varsa bu işten uzak dur. Paranı direkt bu işe harcama. Çünkü ilk etapta büyük ihtimalle kaybedeceksin. Acemi şansı ile bile kazansan daha sonra o kazandığına diyeceksin ki neden buradan daha fazla almayayım diye onu da vereceksin. Sistem bu şekilde. Kumarhane hep kazanır kafası vardır ya, onun gibi. Şimdi burada da Forex'in tabii ki de böyle bir şeyi var. Kahve buz gibi oldu, size laf anlatacağım diye artık bir tane beğeni meyni atarsın diye düşünüyorum genç. Şöyle bir şey var. Balıktan gene örnek vereceğim. Mesela diyelim ki Orsadalya sürüsüne sen de balıktasın veya işte ne bileyim ben avlıyorsun. Teknen ne kadar büyükse ağın da o kadar büyüktür ya, hani çekebileceğin işte vinçin midir nedir o zımbırtı. Ağı yani filemiz ne kadar büyükse o kadar. Buradaki fileden kastım de kapital, yani ne diyorlar? Kapital şey değil mi? Türkçe değil mi? Ne kadar ağ büyük olursa o kadar balığı yakalama şansın var. Burada da loot sistemi vardır arkadaşlar Forex'te de.
Lotlar ne kadar büyükse tabii ki de kazanacağın da kaybedeceğin fiyat da o kadar büyüktür. Hedef kazanmak olduğu için kazanmaktan bahsedeceğim. Çekeceğin balık yani oradaki nimet yani <laughs> nimet çok daha fazla sardalya çekebilirsin. Büyük bir ağın olduğu zaman düzgün bir trade yakaladığın zaman düşünsene biliyorsun %100 çıkacak yani sana göre hani. Orada tutup da 50 lot alabilmek varken 0.01 lot da alabilirsin kendi parana göre. Oradaki işte kazanacağın para inanılmaz fark edecektir günlük olarak veya işte haftalık olarak veya aylık olarak fark etmez. Bundan bahsediyorum. Oradaki filo olayı da bu. Bunları da diğer videoda anlatalım. Burada kesiyorum. Diğer partta görüşmek üzere. Eğer hoşuna gittiyse orada motivasyon videoma devam edeceğim. Borsa ile alakalı. Burada kestim. Diğer videoda görüşürüz. Geçmeden önce de bir beğeni at ki ben de gaza geleyim. Sana birazcık daha gerçekten gerçek trader nasıl olur, ne kadar kazanır, nasıl yapar, neden yapar vesaire vesaire hepsini anlatacağım. Ama gerçekten konu karışık, uzun. Kendi hayat hikayemden de birçok şey paylaşacağım. Hala beğenmediysen beğen, ben videoyu kapadım.